Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günün maçı olan Fenerbahçe Trabzonspor derbisiyle birlikteyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar bugün gerçekten güzel bir maç oynanacak. Fenerbahçe Trabzonspor'a karşı. Gençler bu maçı Fener'in kaybetme e, gibi bir durum olamaz. Çünkü Fener eğer bu maçı kaybettiği anda gençler tamamen şampiyonluğu elinden kaçırmış oluyor. Çünkü gençler artık ligin artık son şeylerine yaklaşıyoruz. Artık son üç veya dört maç kaldı. Ve gençler gerçekten çok çekişmeli oluyor. Galatasaray şu anda birinci, Fener ikinci, Beşiktaş'ta üçüncü. Beşiktaş'ta gençler ikinciliğe oturmak istiyor. Bakalım neler olacak. Benim gençler skor tahminim bence Fener gençler bu maçı bir sıfır veyahut iki bir alır diyorum. Şimdi isterseniz hemen maçımıza geçelim. Evet gençler maça başlayan taraf Trabzonspor oluyor. Her iki takıma da yürekten gönülden başarılar dileriz. Şimdi top Abdülkadir Bakasetas'ta. Anastasios Bakasetas verdi pasını Eren Elmalı. Eren. Eren Elmalı. Eren Elmalı kaptırdı Joao Pedro top. Pedro. Pedro'nun pası Valencia'dan. Valencia İrfan Can'a döndü. İrfan Can'dan Miha Zajc. Miha Zajc'tan çok güzel gördük orada Ferdi Kadıoğlu'nu. Ferdi. Ferdi. Ferdi uzaktan denemek istedi şansını ama top Peres'te kaldı. Luan Peres. Perez. Perez güzel sıyrıldı ama çok iyi aldılar topu. Uğurcan Çakır açtı ortasını. Top şimdi Edin Visca'da. Edin Visca'dan Osayi Samuel'de kaldı. Osayi Samuel pasını verdi. Emre Mor bıraktık. Vurduk ve dışarıya. Son anda defans. Ve korner. İrfan Can Kahveci ile korneri kullandık. Vurduk kafayı. Az farklı dışarıya. Enner Valencia az farklı dışarı kaçırdı. Süper Lig'de gol kralı Enner Valencia. Şimdi top Larsen'de. Larsen. Larsen'e baskı var. Fenerbahçe'den. Fenerbahçe çıkartmak istemiyor. Trabzonspor'u. Şimdi Anastasios Bakasetas. Bakasetas'ın pası çok ileriye. Top kaldı Szalai. Zalai'den Osayi Samuel'e. Samuel. Samuel'in pası geçmedi. Samuel'in pası geçmedi ama Attila Szalai çok iyi aldı top orada. Pası Joao Pedro'ya. Joao Pedro'dan çok güzel gördük İrfan Can'ı. İrfan Can pasını verdi. Valencia. Valencia vurdu. Son anda. Çıkarttılar. Şimdi top tekrardan bizde. Verdik pasımızı Valencia'ya. Valencia. Gördü aşağı Joa'yı. Joao Pedro topu kaptırdı. Ve top şimdi Abdülkadir Ömür'de. Abdülkadir Ömür.
Evet, geliyorlar, etkili geliyorlar ve maalesef gol oldu. Bir kere geldiler ve attılar. Edin Visca durumu bir sıfır yaptı. Dakikalar on sekiz, durum bir sıfır oldu. Bir kere geldiler ve gol attılar. Şimdi top bizde. Aldık. Emre Mor. Emre Mor gidiyor. Emre. Emre hızlandı. Emre. Emre. Emre topu çekti. Emre pasını verdi ama geçmedi. Geçmedi orada. Şimdi top Eren Elmalı'da. Eren'in pası geçti. Maximiliano Gomez tekrardan Eren'i gördü. Eren'i takip eden Osayi Samuel. Samuel. Pasını verdiler Anastasios Bakasetas ama Bakasetas kaptırdı. Pasını verdi. Çok güzel gördük. O da güzel paslaştık. Valencia. Valencia koş Valencia durma Valencia. Valencia topu çekti. Pasını verdi. Vuracağız. Yine Trabzon defansı yerinde. Top alabilir miyiz? Alamadık. Şimdi top tekrardan bizde. Çok güzel sıyrıldı İrfan Can. İrfan Can'ın pası. Emre Mor'a. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor içeri kadar giriyor. Emre. Emre pasını verdi. Vuracağız olmadı. Tekrardan vurduk. Kaleci Uğurcan Çakır. Yine çıkarttı yine. Korneri kullanacağız Miha Zajc'la. Kullandık. Kafayı vuracağız ama. Orada yine defans. Pasımızı verdik. Evet. Emre Mor. Emre. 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 Aşağı gördük ama çok istenilen yere gitmedi top. Evet. Önde baskı yapıyoruz. Bakalım önde baskı sonuç verecek mi? Alalım o topu. Bizde kalmadı. Çok güzel müdahale geldi Zalay'den. Evet, topu aldık. Şimdi top bizde. Hızlı atağa çıkalım. İrfan Can'la. İrfan Can pası geçmedi. Tekrardan verdik. Çok güzel gördük. Yine geri gördük ama top yine geçmedi. Gerçekten güzel defans yapıyor. Evet, etkili geldiler yine. Vurdurmayalım, dikkat edelim. Şimdi hemen pasımızı verdik. Miha Zajc'a. Miha Zajc. Miha. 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 Maalesef kötü yere gitti.
Son anda yine çevirdik. Top şimdi Mihazaş'ta. Mihazaş'tan gördük Ferdi Kadıoğlu'nu. Ferdi pasını verdi Joao Pedro'ya. Joao Pedro. Pedro. Pedro tek başına gidiyor. Pedro. Pedro topu çekti. Pasını da verdi. Vurdu. Kaleci Uğurcan Çakır yine. Ve Marc Bartra sarı kart gördü. Dakikalar kırk dört. Fenerbahçe içeriye bir golle girmek istiyor. Bir gol atıp beraberlikle girmek istiyor. Vurdu. Kaleci yine ya. Yine defans, yine defans. Et, duvar ördüler ve ilk yarıda bitiyor. Evet gençler, ikinci yarıya başlayan taraf Fenerbahçe oluyor. Biz de bu esnada Trabzonspor'a geçiş yaptık. İkinci yarıyla Trabzonspor'la oynayacağız. Gerçekten müthiş çekişmeli bir maç oluyor. Evet, Emre Mor çok güzel geçti. <laughs> Emre, Emre geliyor. Vurdular dışarıya. Çok iyi bir vuruş geldi orada. Ama dışarı gitti top. Eren Elmalı. Eren. Eren. Pasını verdi. Anastasios Bakasetas'a. Bakasetas. Güzel sıyrıldı. Pasımızı verdik tekrardan çok güzel. Abdülkadir Ömür'de şimdi top. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür güzel gördü ama top geçmedi. Abdülkadir gördü ama top geçmedi maalesef. Şimdi top Ferdi'de. Ferdi. Ferdi. Ferdi açtı ortasını. Kaleci Uğurcan Çakır iki hamlede topu kontrol etti ve topun sahibi şu anda Trabzonspor yine. Trabzonspor Edin Visca. Güzel sıyrıldı ama orada sıyrılamadı İkinci rakibinden. Emre, Emre Mor. Neler oldu orada? Top direkten döndü. Aman yarabbi. Pasımızı verdik. Maxi Gomez. Gomez. Gomez pasını verdi. Çok güzel. Tekrardan Gomez'i gördük. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Maxi Gomez'den tekrardan gördük Abdülkadir Ömür'ü. Abdülkadir Ömür'den tekrardan gördük ama maalesef geçmedi. Şimdi Siopis. Manoli Siopis verdi pasını Bakasetas. Bakasetas'tan top Larsen'de. Larsen vuracak. Olmadı. Alabilir miyiz? Önüne basıyoruz. Top Trezeguet'de kalır mı? Kaldı. Pasını verdi Edin Visca'ya. Edin Visca'dan güzel gördük. Tekrardan gördük. Yine Larsen'i gördük. Larsen. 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 Larsen'i sıkıştırdılar ve pas geçmedi. Top tekrardan Larsen'de kaldı. Larsen pasını verdi Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür'den Visca'ya. Edin Visca. Visca. Visca açtı ortasını. Vurur muyuz kafayı? Vuramadık. Son anda defans. Fener defansı yerleşti. Top tekrardan Maximiliano Gomez'de kaldı. Gomez çok güzel sıyrıldık. Açtık ortamızı. Edin Visca. Nereye attı Edin Visca? Şut çektim, nereye attı?
Top tekrardan Bakasetas'ta. Bakasetas. Bakasetas Visca. Visca topu çekti. Visca. Visca vurdu. Kaleci. Kaleci son anda. Korneri kullanacak Trabzonspor. Ortamızı açtık. Vurduk kafayı ve gol! Maxi Gomez. Evet, Maxi Gomez attı, durumu iki sıfıra getirdi. Dakikalar altmış dokuz, durum iki sıfır. Maxi Gomez Trabzonspor yeni teknik direktörüyle ilk derbi maçını kazanabilecek mi bakalım. Durum iki sıfır oldu. Fı'nın skor tahmini iki sıfır. Durum iki sıfır oldu. Ve yine geldiler. Güzel vurdular ama kaleci Uğurcan Çakır. Ve yanlış bir hata geldi. Yan hata geldi Uğurcan Çakır'dan ve Valencia top attı. Gördüğünüz gibi şurada atalım dedik. Önüne bırakacaktım ama sonra orada Valencia olayı anladı. Rakibin önüne koştu, topu aldı. Aşırtma gol attı. Evet, Maxi Gomez. Gomez. Gomez pasını verdi Siopis'e. Siopis'ten Bakasetas. Bakasetas'tan Trezeguet'e. Trezeguet'den tekrardan Bakasetas'a. Bakasetas iyi sıyrıldı orada. Bakasetas. Bakasetas pasını verdi Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür vuracak ama maalesef top geçmedi. Şimdi Valencia. Valencia. Valencia dakikalar yetmiş sekiz. Döndük kaleciye. Uğurcan Çakır'a. Uğurcan. Uğurcan pasını verdi. Tekrardan çok güzel gördük Marc Bartra'yı. Bartra'dan tekrardan Uğurcan'a. Uğurcan'dan Denswil. Denswil'den Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür'den Larsen'e. Larsen pasını verdi. Bar Marc Bartra. Bartra yapma. Bartra yapma. Yapma. Çok büyük bir hata geldi orada Marc Bartra'dan. Top önünden çok açtı. Şimdi topu e, korneri kullanacak İrfan Can Kahveci ile. Kenardan da oyuncu değişiklikleri geldi. Eşine vurdular ama olmadı. Şimdi top Siopis alabilecek mi? Orada topu alamadı. Ortalarını açtılar yine çok iyi. Top bizde kalır mı? Bizde kaldı. Pasımızı verdik. Maxim Gomez. Maxi Gomez. Orada Lars Edin Visca'yı gördü ama maalesef Edin Visca'da kalmadı top. Dakikalar artık seksen beş. İlk maçın bitimine son beş dakika kaldı. Fener Trabzonspor iki bir üstünlüğünü sürdürüyor.
Ve Uğurcan Çakır'da kaldı top. Pasımızı verdik Larsen'e. Larsen'den güzel gördük Bartra'yı. Bartra. Bartra'ya yardıma gelen yok. Bartra gördü Denswil'i. Stefano Denswil. Denswil. Denswil'in pası Bakasetas'a. Artık doksan artı bir oynanıyor. Pasımızı yine verdik. Çok iyi gördük. Orada alır mıyız topu? Top önümüzde kalır mı kaldı? Gidiyoruz. Topu çektik. Çok güzel bir pas geldi ama son anda defans araya girdi ve maçta bitiyor. Evet gençler, gördüğünüz gibi Trabzonspor iki, Fenerbahçe bir. FIFA'nın da skor tahmini bu şekilde oldu. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hmm, bye bye.